Selamlar herkese, selam millet, nasılsınız, nasıl gidiyor? Bugün bayramın ikinci günü. Aslında artık üçe girdik de aynı neyse. 17 Haziran'da ne yaptığımı anlatacağım. Tabi misafirlerden ötürü vesaire çok bir şey yapamadım. Dışarı çıktım. Misafirlere biraz Ödemiş'i gezdirdik. Iki yere gittik falan. Saatimiz şu an 0.06. Kronometremizi de gösterelim. Bunları da günlük olarak Telegram'a atacağım zaten. En son hepsi güzel olsun diye. 1,5 yani sevmiyorum. Bilmiyorum. Hiç hoşuma gitmedi. Bu arada bunun dakikası 5 dakika ileride. Onu da bir ara düzeltmem lazım. Her neyse. Bunları eşkenar üçgen konusu. Eşkenar üçgende şunları çözdüm. Bu kadar. Tam 250'de bıraktım zaten. Onun dışında biraz telefondan olimpik geometri ile uğraştım. Yani kağıt üstünde çok şey olmuyor. Uygulamada şimdi cetvelimiz var. Daire çizebiliyoruz. Yani kafamıza göre onu eğreltip elips şeklinde yapabiliyoruz. Ama telefondan çok daha kaliteli oluyor. Teknolojiyi kullandığımız için tabii ki de. Sabah kalktığımda da şey çalıştım. Matematik olimpiyatlarına hazırlık bir kitabından birkaç not aldım. Bir tane soruda takıldım. Sabah bir daha bakacağım. Sabah çözemezsem ya aslında yani çözdüğüm yol gibi ama ben pek beğenmedim yani. Ben pek beğenmediğim için belki kitapta da o çözüm vardır. Kitaptaki çözüme de bakmadım, bilmiyorum. Ona göre notumu alacağım. Onun dışında bugün başka da bir şey göstermeme gerek yok. Yarından itibaren artık yani bir aksilik çıkmazsa herhangi bir bayramla işimiz falan kalmadı bizim. Artık kendimize gelebiliriz, değil mi? Doğru bir terim olacaktır bu kendimize gelmek fiili. O zaman bugün de şey diye bu bayram şeyini hemen kapatmak istediğim için <laughs> erken yatıyorum yani. Yoksa bilmiyorum, bu saatte yatmayabilirdim. Belki de yorgun. Biraz yorgunum. Ama yatacağım. Neyse. Yarın çok daha iyi bir şekilde karşınızda olmak dileğiyle. Olmak dileğiyle değil, olacağım yani. Yapacağım ben bunu. Anlatabiliyor muyum? Görüşmek üzere. İyi akşamlar, iyi çalışmalar.